C, Z, E. Merhaba, ben Cemile Zeynep Er Yılmaz. Bu hafta sanatta sansürden bahsedeceğiz. Üniversitelerin ticarethaneye dönmesinden, Türk kimliğinin nasıl oluştuğundan ve müzeleri nasıl gezmemiz gerektiğini de konuşacağız. Hadi başlayalım. İlk iki bölüm yayınlandı. Ben de değişmesi gerekenleri fark ettim. Öncelikle arkamdaki kitap sayısını çoğalttım, evden getirdim. Her Türk entelektüelinin vazgeçilmezi Dostoyevski de burada. Ve tabii ki de Shakespeare. Shakespeare'i şu an göremiyorum. Sanırım Shakespeare burada değil. Ben aslında son zamanlarda iki bin on sekizden beri e, fiziksel olarak kitap almıyorum, tercih etmiyorum. Dijitali tercih ediyorum. Notları saklamak daha kolay. Kaynaklara geri dönmek daha kolay. Kaybolma derdi olmuyor. Ama e, en son aldığım kitaplardan Afropean, Johny Pitts Afropean çok sevmiştim. Gezi kitabı e, öneriyorum. Bir, onunla birlikte Colson Whitehead almıştım galiba. Aynen, Colson Whitehead, Crook Manifesto ve ikinci olarak kamera suratıma çok yakın olmasa bile YouTube'a hikaye ya da Reels olarak koyduğumda çok yakın, rahatsız edecek kadar yakın dibimde oluyor. Ee, bu nedenle birazcık daha uzaklaştırdım kamerayı. Çok daha rahat, daha chill olmaya çalışacağım. Böyle söylemek istediklerimi pat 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 ateş eder gibi değil de daha doğal bir şekilde söylemeye çalışacağım. Daha doğal bir tarzda konuşmaya çalışacağım. Bakalım onu, o nasıl olacak? Türkiye'de baskı ve yasaklar sanatta sansürün vazgeçilmezi. Peki Batı Avrupa'da sanatta sansür nasıl uygulanıyor? Yüksek lisansta Central Saint Martins'te U A L Yüksek Lisans Topluluğu'nun destek fonuna arkadaşım ahiretliğimde ile başvurduk. Başvurduğumuz proje bir podcast projesiydi ve Londra'ya sanat okumaya gelen uluslararası öğrencilerin iş deneyimlerini paylaşması üzerineydi. Hem sanat piyasasına ve iş gücüne genel bir bakış hem de kişisel deneyimlere odaklanan bir proje yapmak istiyorduk. Uluslararası öğrenciler olarak Avrupalı ve İngiliz öğrencilerden beş kat daha fazla para ödüyorduk eğitime. Avrupalı olmayan tüm arkadaşlarımız mezun olduktan sonra iş garantileri umuduyla ücretsiz çalışıyor, stajyerlik yapıyor, gönüllü pozisyonlara yerleştiriliyordu. Londra'ya gelmiştik. Çünkü uluslararası sanat dünyasının bir parçası olmak istiyorduk. Farklı okullarda okuyan Royal Academy of Arts, Central Saint Martins, Kingston, U C L, S O A S, bu okullarda okuyan Hintli, Koreli, Tayvanlı, Singapurlu, Pakistanlı, Hong Konglu arkadaşlarımdan yalnızca bir tanesi Londra'da sanat dünyasında iş bulabildi ve o da kendini geçindirecek kadar para kazanamıyordu. Avrupa'nın sanat ve tasarım yüksek lisans öğrencilerinden oluşan en büyük topluluğu olarak U A L Yüksek Lisans Topluluğu'nun uluslararası öğrencilerin problemlerine kulak vereceğini düşündük. Duyarlı olacağını zannetmiştik. Ama topluluk başvurumuzu agresif buldu. Aldığımız yanıta göre bu durum Avrupalı olmayan ve sanat piyasasına dahil olmaya çalışanların sömürüsüne işaret etmiyordu. İş bulamamak ya da düşük ücretlere mahkum olmak kendi başarısızlığımızdı. Çünkü vizemiz uzun çalışma saatlerine izin vermiyordu. Özetle Avrupa dışında yanlış ülkelerde doğmuş bir avuç mızmızın kırılgan bir grup oluşturamayacağını söylediler. Şu var ki biz okulun kültürel çeşitliliğe ve azınlıklara verdiği önemi göstermiyorduk. Ben Türktüm, D. Koreliydi. Üniversitenin çeşitlilik politikaları kapsamında görünürlüğünü arttırmaya çalıştığı gruplardan değildik. Siyah ya da queer değildik. Britanya'nın ya da Avrupa ülkelerinin sömürge vahşeti yaşattığı ülkelerden gelmiyorduk. Projemiz bu konuyla ilgili değildi. Bu arada saydığım dezavantajlı grupları kesinlikle küçümsemiyorum. İngiltere'deki ve Avrupa'daki kurumların cinsiyet, ırk, milliyet kavramlarını, bu kategorileri kendi çıkarları doğrultusunda nasıl kullandığını göstermeye çalışıyorum. Bir de Batı'daki düşünce özgürlüğünün sınırlarını göstermeye çalışıyorum. Sosyoloji profesörü ve ödüllü yazar Tressie McMillan Cottom, kendilerini uluslararası ve kapsayıcı olarak pazarlayan üniversitelerin sahtekarlığından bahsediyor. Kuzey Amerika'da özellikle elit üniversitelerde siyah uluslararası öğrencilerin, yani Nijeryalı, Jamaikalı, Haitili öğrencilerin Amerikalı siyah öğrencilerden daha çok tercih edildiğini, çünkü daha az problem yarattıklarını söylüyor. A B D'deki üniversiteler uluslararası öğrencilere geldikleri ülkelerden daha fazlasını, küresel iş gücüne dahil olmayı vaat ediyor. Bu nedenle bu öğrenciler onlara öne geçme fırsatı sunan üniversitelerden daha az şikayetçi oluyor. Üniversiteye statü kazandıran bu öğrenciler parçası oldukları kurumu eleştiriden kaçınıyor. Uluslararası eğitim kurumlarının kapsayıcı olması anlamsızdı. Çünkü sanat merkezi Londra'da Avrupalı olanlarla olmayanlar aynı fırsatlara sahip değildi. Avrupalı olmayanlar üniversitenin vaat ettiği gibi küresel iş gücüne dahil olamıyorlardı. Örneğin mühendislik ya da hukuk okuyan öğrencilerden farklı olarak sanat kurumları Avrupalı olmayan öğrencileri işe almıyordu. Uluslararası üniversiteler batılı olmayan öğrencileri inek gibi sağıyor ve vitrinde şık duracak ganimetler olarak sergiliyordu. Bunu fark etmiştik ve tartışmaya açmak istiyorduk. Projemiz doğrudan kurumu eleştirmiyordu. Ama içinde olduğu sistemin dışladıklarını gösteriyordu. Kendisini uluslararası olarak pazarlayan ve fırsat eşitliğine inandığını öne süren üniversitelerin anlamsızlığını ve sahtekarlığını gösteriyordu. Abartma Cemile, projen seçilmedi diye büyütmüşsün. Ortada yasak yok, yapma diyen yok, sansür falan yok. Sadece beğenmemişler. Biz iki bin yirmi yazında proje fikrimizi başka bir platformda sunduk. Topluluk tarafından fonlanan bir projedeki arkadaşım Zoom'da podcast fikrimizi anlatmak isteyip istemediğimi sordu. Pandemiden dolayı projeleri Zoom seminerine dönüşmüştü. O yaz Ahiretliğimde ile o Londra'da ben Türkiye'de bitirme tezlerimizi yazıyorduk. Aynı zamanda iki küratör olarak sekiz sanatçının katıldığı çevrimiçi bir sergi hazırlıyorduk. Bu teklifi duyunca son dakikada podcast fikrimizi neoliberal sanat dünyasını eleştiren bir internet sitesine dönüştürdük. Zoom seminerinde ben sundum. Ee yapmışsın istediğini işte. Ne Avrupa'da uygulanan sansürden, ne ifade özgürlüğünden bahsediyorsun. Evet, Türkiye'de alışık olduğumuz gibi yasaklanmadık. Projeyi gerçekleştirmemiz için tüm yollar kapanmadı. Topluluğun sağlayacağı bağlantılar ve para olmadan ne doğru düzgün çevrim içi bir platform yaratabildik, ne de uluslararası sanat öğrencilerine ulaşabildik. Ben Zoom'da e-mail atın demiştim ve Zoom'u yetmişe yakın kişi izlemişti. Tabii ki de kimse mail atmadı. iki bin yirmi sonbaharında aynı fikirle başka bir fona Mead Fellowship'e başvurmak istedik. Gereken belgeleri hazırladık ve başvuru formunu doldurduk. Ancak D tam o sırada korona oldu. Üstelik sanat sektöründe ev kirasını karşılamaya yetecek iş bulamadığı için Londra'da bilişim sektöründe çalışmaya başlamıştı. Sonuç olarak sanat projelerine ayıracak vakti kalmadı. Bizim proje kimse yasaklamadan yalan olmuştu. İşte o zaman dank etti. İstenmeyen eleştirileri ve istenmeyen düşünceleri susturmak için onları yok etmeye gerek yoktu. Söz gelimi sanatta çalışanların çoğu ekonomik güvencesizlikle boğuşuyordu. Yani ev kirasını zar zor ödeyebiliyordu. Kültür sanat kurumlarının desteği olmadan düşünceleri hayata geçirmek pek de mümkün gözükmüyordu. Parayı veren de düdüğü çalıyordu. Kurumun hoşuna gitmeyen düşünceler susturulmuyordu. Sadece muhtaç oldukları destek verilmiyordu. Eleştiriler de bir köşede bırakılıp unutuluyordu. Batı Avrupa eleştirinin tehdit oluşturacak düzeye gelmesini engelliyordu. Türkiye'de ise eleştiriler hemen yasaklanıyordu. Kafası kafası eziliyordu. Kafası kafası. iki bin yirmi yirmi iki yılları arasında bir devlet müzesine küratör olarak danışmanlık hizmeti verdim. Müzenin izleyebileceği politikalara yönelik sunumlar hazırladım. dokuz proje raporu, yedi akademik makale yazdım. Müzenin eserlerinin çevrimiçi olması gerektiğini, çocuklara yönelik eğlenceli materyaller hazırlanabileceğini, bahçedeki eserlerin bir sergi kurgusuna göre dizilmesi gerektiğini yazdım. İki yıl boyunca müze, arşivler ve Kültür Bakanlığı arasında mekik dokudum. Proje bütçe yetersizliğinden dolayı iptal edildi. En azından yazdığım akademik makaleleri yayınlamak istedim. Müzenin müdür yardımcısı hiçbir yerde yayınlayamayacağımı söyledi. Ona göre yazdığım makale müzeye dair özel bilgiler içeriyordu. Oysa ki ben ziyaretçinin gözünden yazmıştım. Müzeye dair arşivlerden özel bir belge kullanmamıştım.
Müdür yardımcısı yine de yapamazsın dedi ve kestirip attı. Baktığımızda ben akademisyen değildim ve büyük olasılıkla olamayacaktım da. Nedenleri biliyorsunuz. Yüksek onurla mezun olmama rağmen Kuzey Amerika'da ya da Batı Avrupa'daki üniversitelerin hiçbirine doktora başvurusu yapamadım. Yani adım sanım duyulmamıştı. İnternet sitesine koyacağım makaleyi sizce kaç kişi okuyacaktı? Akademik bir yayında bile olmayacaktı. Eleştiriden neden bu kadar korkuluyordu? Türkiye'de otorite eleştiriye anında ve şiddetli tepkiler veriyor. Gel gör ki fikrin güçlenmesine asla engel olamıyor. Fikir unutulmuyor, bastırıldıkça güçleniyor. Daha çok destekçi topluyor, bilinir ve görünür oluyor. Batı Avrupa ise eleştirel sesleri kendini güçlendirmek için kullanıyor. Örneğin B B C tarih profesörü David Olusoga ile Black and British, Siyah ve İngiliz, Unutulmuş Bir Tarih isimli bir belgesel programı gerçekleştirdi. Britanya'daki siyahların unutulmuş tarihini ortaya çıkarmayı amaçlıyordu. Ortaya çıkan önemli siyah figürleri ve olayları anmak üzere kamusal alanlara siyahların tarihini onurlandıran plaketler asıldı. Örneğin Eastbourne'daki Beachy Head yakınında üçüncü yüzyıla ait genç bir kadın iskeleti incelendi ve Afrikalı olduğu ortaya çıktı. Kalıntıları onun Roma döneminde yaşadığını ve Eastbourne'da büyüdüğünü ortaya çıkardı. Britanya'da yaşayan ve Afrikalılardan oluşan en eski topluluk buradaydı. Plaket asıldı. İngiltere'den üç bin mil uzaklıktaki Bunce Adası'na da bir plaket asıldı. bin altı yüz yetmiş ile bin sekiz yüz yedi yılları arasında burada binlerce Afrikalı erkek, kadın ve çocuk köle olarak hapsedilmiş, alınıp satılmıştı. Plaket İngiliz köle ticaretinin başlangıcına işaret ediyor ve özür diliyordu. Irkçılıkla yüzleşiliyordu ve devlet eleştiriyi destekliyordu. Ancak bu ses ne beyazların üstünlüğünün bir göstergesi olan kraliyet ailesini yıkıyor, ne de beyazların egemenliğindeki siyasi rejime bir tehdit oluşturuyordu. Plaketlerin asılması İngiltere'de siyahilerin yüzde altmış beşinin sağlık çalışanları tarafından ayrımcılığa maruz kaldığı, yüzde altmışından fazlasının etnik kökenleri nedeniyle terfi edemediği, yüzde elli dokuzunun haksız tutuklamayla karşı karşıya kaldığı gerçeğini değiştirmiyordu. Yani eleştiri desteklenerek kurulu düzen esnetiliyor, güçlendiriliyordu. İngiltere siyahilerin ekonomik güçlenmesini sağlamadan siyahi haklarında ileride olduğunu öne sürebiliyordu. Resmi kurumların işine yaramayacak, kurulu düzene dahil edilemeyecek eleştiriler aynı Türkiye'deki gibi yine duyulmuyordu. Ancak yasaklanmıyordu da. Podcast örneğindeki gibi güçsüzleştiriliyordu. Eleştiri kitlelere ulaşmadan gücünü kaybediyordu. Batı Avrupa ile Türkiye'nin muhalif seslere karşı tutumundaki en büyük fark ortaya çıkıyor. Sanat eserleri ve sanat dünyanın her yerinde sansürleniyor. Sadece kullanılan yöntemler farklı. Artık raporumuzu atabiliriz. Tıpkı bakanlığın da benim emeklerime yaptığı gibi.
Harika. Sansürlenen raporlarıma gelince, Yeniden Hayal Et isimli bir projeydi. Ancak projenin içeriğini anlatmadan önce müzelere dair azıcık konuşmam gerekecek. Ve bir arkadaşım da müzeler nasıl gezilir anlatır mısın diye rica etti. O yüzden şimdi müzelere dalış yapıyoruz. Günümüzdeki müze anlayışı on dokuzuncu yüzyılda çıkan milliyetçilikle birlikte gelişti. Önceden müzeler ya da sergiler bu şekildeydi. bin altı yüz elli birdeyiz ve eserlerin nasıl asıldığına bir bakın. Her boşluğa tablo asılmış, eser yerleştirilmiş. Eserler arasında keskin bir hiyerarşi yok. Yani hangi eser diğerinden daha önemli söyleyemiyoruz. Evet, bazıları daha büyük ama sanatsal değerlerini kestiremiyoruz. Serbestçe dizilmişler. Görünüp görünmemeleri ya da ne hakkında oldukları o kadar da önemli değil. Peki neden? E zengin gösteriyor şekerim, o yüzden. Rönesans'tan bu yana değer verilen ve toplanan objeler olarak zenginlik göstergesi bu tablolar. on yedinci yüzyıldan beri gerçekleşen Güzel Sanatlar Akademisi'nin ve sanatsever aristokratların desteklediği Fransız salonları da, o halka kapalı Fransız salonlarında da düzen bu şekildeydi. Frederick Mackenzie'nin Ulusal Galeri isimli tablosuna bakalım bir de. Londra'daki Ulusal Galeri bin sekiz yüz yirmi dört yılında açıldığında ziyaretçiler duvarlarda üst üste atılmış tablolar, yerde İran halıları ve odanın merkezinde sağa sola itilebilen mobilyalarla karşılaşmış. Ulusal Galeri ziyaretçileri okumaya, dinlenmeye ve sosyalleşmeye teşvik eden bir mekan olarak tasarlanmış. Ulusal Galeri bin sekiz yüz otuz sekiz yılında Trafalgar Meydanı'na taşınmış ve ziyaretçiler tarafından yağmurlu günlerde piknik yapılan bir mekana dönüşmüş. Parklardaki banklardan esinlenerek oturma yerleri tasarlanmış. Müzeler on dokuzuncu yüzyılda şanlı devletin zenginliklerini gösteren, vatandaşlara köklerini hatırlatan, gurur duymalarını sağlayan enstitüler olarak tasarlanmaya başlanmış. Kamusal bir alan olarak vatandaşlara açık. Fransız salonları gibi sadece ayrıcalıklı kesimi eğlendirmiyor. on dokuzuncu yüzyılın ilerleyen yıllarında sergileme metotları değişmiş, üst üste dizilen tabloların ve hareket ettirilebilen mobilyaların yerini lineer tek bir anlatım almış. Washington'daki Ulusal Müze'nin fotoğraflarına bakarsak lineer anlatım nedir daha iyi anlayabiliriz. El Greco isimli Avrupalı sanatçının eserlerini görüyoruz. Üç eser asılı duruyor. Birbirinden eşit şekilde ayrılmışlar. Arşidük'ün galerisindeki gibi gözümüz eserlerde serbestçe dolaşamıyor. Aynı anda bir düzine tabloya bakamıyoruz. Bu eserlere tek tek bakmamız gerekiyor.
Tabloların dünyasını ziyaretçinin dünyasından ayıran kadife bir koruma ipi var. Kalabalıkları kontrol edebilmek adına ziyaretçiler galeri içinde özgürce dolaşmaya teşvik edilmiyor ve ziyaretçilerin eserle olan etkileşimi kısıtlanmış. Bu kadife koruma ipi ziyaretçiye bir şey anlatıyor. Bu gördüğün şey sadece bir eğlence aracı değil, kültürel bir zenginlik, korunmaya alınan bir cevher, insanlığın tarihini, yaratıcılığını ortaya koyan önemli bir obje. Biz Amerikalıların yücelttiği ve koruduğu temel özgürlüklerin, medeniyetin kökü Avrupa'da. El Greco gibi sanatçılar bizim kökümüz. Tanrı Amerika'yı korusun. Ve oturma yerleri rastgele yerleştirilmemiş. Eserlerin tam karşısında duruyorlar. Eserlerin önemli olduğunu, ziyaretçinin buraya oturup bu ilham verici güzelliğe bakması gerektiğini söylüyorlar. Odanın ortasına, eserlerin tam karşısına bu yüzden konulmuş. Evdeki gibi duvarların önüne itilmemiş. Alfred Hitchcock'un Vertigo filmine baktığımızda bir zamanlar üst üste asılan yağlı boya tabloların nasıl bireysel özellikler kazandığını, tek başlarına büyük anlamlar taşımaya başladıklarını görüyoruz. Vertigo'da özel dedektif Scotty, Madeline adında bir kadını müzeye kadar takip eder ve burada onu Carlotta Valdez'in portresinin önünde otururken bulur. Madeline açıkça tablodaki Carlotta'nın taklidini yapıyordur. Elindeki çiçekten saç şekline kadar Carlotta'nın kopyasıdır. Kadın tablonun benliğini ele geçirdiğine inanmaktadır. Sanat bağımsızlaşmıştır. Yani hiçbir şeye bağlı olmadan vardır. İşte müzeler davranışlarımızı böyle yönetir. Estetik anlayışımızı belirler. Önemli gördüğü objeleri bizim de beğenmemizi ister. Hatta objeleri kanıt olarak kullanarak bizi söylediklerine inandırmaya çalışır. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan dört yıl, Kurtuluş Savaşı'ndan bir yıl sonra bin dokuz yüz yirmi beşte ilk devlet müzesi açılıyor. Ne müzesi peki? Genç Türkiye'nin en çok ihtiyaç duyduğu şey ne? Sanat mı? Tarih mi? Hayır. Etnografya Müzesi. Etnografya, kavimleri karşılaştırarak inceleyen ve kültür oluşumlarını araştıran bilim dalıdır. Genç Cumhuriyet'in en çok Türklük kavramını yeniden yaratmaya ve Türklüğü etnografik olarak araştırmaya ihtiyacı vardır. Çünkü Osmanlı'da Türklük bambaşka anlamlara denk geliyordur. Dünyaca ünlü Türk sosyolog Niyazi Berkes bin dokuz yüz altmış beş yılında Yön dergisine Türk modernleşmesiyle ilgili yazı yazar. Tüm dünyada, hatta Osmanlı aydınları arasında Türk, bu imparatorlukta sadece önemsiz bir azınlık olarak tanınıyordu. Abdülhamit zamanında Anadolu'da vızır vızır dolaşan Avrupalı seyyahlar Boyuna Türklerin Anadolu'da iğreti bir azınlık olduğunu, nüfuslarının azaldığını, ekonomice yok sayılabileceğini yazarlar. on dokuzuncu yüzyılda Namık Kemal gibi aydınların Türklüğe dair düşünceleri şunlardı. Türkler, Tatarlar ve Moğollarla birlikte Müslümanlığın yıkıcı ve barbar bir kavmidir. Osmanlı aydını olarak Türklüğü, Osmanlı'nın en aşağı tabakasına yerleştirmiştir. Aydınlar batıcı olduğunda Türklüğe dair kullandıkları en nazik kelime Alaturka oldu. Kendilerini Alafranga olarak ayırdılar. Alaturka yani Türk gibi olmak iptidailikti. Alafranga yani Frank gibi olmak medenilikti. Hiçbir milletin aydını aşağılık duygusunun bu kadar derinine inememiştir. Sosyolog Türklüğe Osmanlı'da önemli bir anlam atfedilmediğini vurgular. Ancak Osmanlı'nın çöküşünden de en çok zarar gören bu küçümsenmiş Türk olmuştur. Çöken bir imparatorluğun sorumluluğu Türklere kalmış, İçindeki tüm milletler düşman olup egemenliklerini ilan ederken Türk dünyada yapayalnız kalmıştır. Bu yapayalnız kalan milletin bir arada hissetmesine, Türk kimliğinin anlamını ve gücünü hem halkına hem aydınına hem de dünyaya göstermesine ihtiyaç vardır. Etnografya Müzesi bu işe yaramıştır. Peki günümüzde Türkiye'de ve dünyada müzeler ne durumda? Müzelerin bu gücünü nasıl kullanıyoruz? Rosalind Krauss günümüzdeki müzeleri duvarları olmayan müzeler olarak tanımlıyor. Minimum dikey elemana sahiplerdir ve her yöne genişletilebilir, büyüyebilir ve sonsuz boyutlara ulaşabilirler. Boydan boya camlar şehirden kopuk olmadığını, izole olmadığını gösterir. Bu his önemlidir. Halktan kopuk olmadığını, o eski Fransız salonları gibi olmadığını, kamusal bir mekan olduğunu gösterir. Aynı zamanda ulusal bir anlatıyı ziyaretçiye dayatmam der. Ben tarafsız şekilde sanatı sunuyorum. Nötr bir mekanım. Ferah, geniş ve açığım. Tabii ki hiçbir zaman nötr alanlar değillerdir müzeler. Ölümüne nötr değillerdir. Açık ve rahat bir deneyimde sunmazlar. Müzede sergilenen eserlere baktığımızda, müzelerin koleksiyonuna baktığımızda iddia ettikleri gibi evrensel ya da nötr olmadıklarını görüyoruz. Guerrilla Girls, Gerilla Kızlar isimli kadınlardan oluşan sanat kolektifi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Metropolitan Müzesi'ne şunları söyledi. Kadınlar Met Müzesi'ne girmek için çıplak mı olmak zorundalar? Müzenin modern sanat bölümünde sergilenen sanatçıların sadece yüzde beşi kadın. Ama nude'ların, çıplak resimlerin yüzde seksen beşi kadın. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana yirmi beş yıl içinde de bu durumun değişmediğini fark ediyoruz. A B D'deki on sekiz büyük müzenin çevrimiçi kataloglarında ayrıntıları verilen kırk binden fazla sanat eseri analiz edildi. Sergilenen sanatçıların yüzde seksen beşinin beyaz, yüzde seksen yedisinin ise erkek olduğu ortaya çıktı. Araştırmacılar beyaz kadın sanatçıların tüm datanın yüzde onunu oluşturduğunu, Latin ya da siyah kadın sanatçıların ise Koleksiyonlarda yüzde birden daha az yer aldığını söyledi. Müzeler toplumun sadece belirli bir kesimine hitap ediyorken ya da belirli bir kesimine aitken evrenselmiş taklidi yapar. Geniş ve yüksek tavanlarıyla açık ve rahat bir deneyim sunduklarını da iddia ederler. Ama gerçek bunun tam tersi. Washington'daki Ulusal Müze'nin rahat kanepelerinin yerini sert, arkalıksız banklar almıştır. Müzeye gitmek, ziyaretçinin oturup eserleri izleyebileceği konforlu bir deneyim olmaktan çıkmıştır. Fiziksel, yorucu ve entelektüel bilgi gerektiren bir işe dönüşmüştür. Upuzun metinleri ayakta durarak okumanız ve karma karışık cümleleri anlamanız beklenir sizden. Bir esere fazla bakamazsınız. Oturup uzun uzun düşünmeyi değil, ayakta kalarak göz atmayı teşvik eder. Oturup sanata bakmanın keyfi sanatla ilgili okuma görevine dönüşmüştür. Çalışma ahlakı hakimdir. Müzede hazdan öte emek ortaya çıkar. Artık sergiye dair hatıralar satmaktan öte şık bir kitapçıya ya da sadece tasarım satan bir dükkana dönüşen müze dükkanına uğrarsınız. Yani aslında koca bir alışveriş merkezine dönmüştür müzeler. Sanatla birebir fazla zaman geçirmeden onunla ilgili okumaya, ders kitabı gibi metin okumaya, tüketmeye, harcamaya iten sanat merkezleri vardır artık. Bir insanın eğer sanata fazla bir ilgisi yoksa sanatla kurduğu ilişki çoğunlukla müzeler üzerindendir. Müzeleri nasıl gezebilirim diye soran arkadaşımı hatırlayın. Sanatla nasıl bir ilişki kurabilirim soruyor aslında. Halkın piknik yapmak için geldiği müzeleri hatırlayın. Keyifli zaman geçirilen yerlerdi. Şimdi ise insanların zevk almadığı hızlı tüketim merkezlerine dönüştüler. Sorun bu deneyimden zevk almayan ziyaretçi de değil. Sanatı ayakta durup okutmaya çalışan, benzer sanatçıların aynı eserlerini beğenmemizi bekleyen ve kafeleri sergi salonlarından daha rahat olan müzelerde. Sanatla bağı pamuk ipliğine bağlı olan bir toplumda, toplumun parçası olabileceği bir sergileme metodu ya da bir sanat pratiği düşünmeden Batı'dakinin aynısını kopyalayan sanatçıları, küratörleri, entelektüelleri ne yapalım? Türk çağdaş sanatını Avrupa'dakinin bir kopyası haline getiren isimleri ne yapalım? Sanattan zevk almanın, sanatı öğrenmenin müzeden başka bir yolu yokmuş gibi gezilir gezilmez demeden sağa sola müze kuran devleti ne yapalım? İşte ben de sansürlenen raporumda Devlet Müzesi'ndeki eserlerin gruplandırılmasını eleştirmiş, sergilerin ziyaretçiyi içine çeken bir anlatıcıdan yoksun olduğunu yazmıştım. Müze bahçesinin bakımsız olduğunu, bahçeyi düzenleyerek ziyaretçileri müzede daha çok zaman geçirmeye itebileceğimizi söyledi. Bahçeye kalıcı bir sergi kurulacak, ışıklandırmalar yapılacaktı. Sanatçılar bahçede eserler arasında konserler verebilecekti. Müzenin Cumhuriyet'in yüzüncü yılı şerefine yeniden hayal edilebileceğini düşünüyordum. Proje bütçe yetersizliğinden dolayı iptal edildi. Olabilir. Türkiye'de çoğu insanın sanatla karşılaştığı tek ve en büyük platform olan müzelerin nasıl daha iyi olabileceğini araştıran bir belgeyi gizlemeye çalışmanın ise hiçbir bahanesi yok. Kurulu düzendeki hataları görmedikçe, görmeyi reddettikçe ya da yasakladıkça o düzenin yıkımını hızlandırıyoruz.